Önce annem, şimdi anneannem. Ya sanki hiç uyanamadığım bir kabusun içinde gibiyim. Sürekli bir şeyler olup bitiyor, bense öylece bakıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Öyle bakıyorum.
Duru'cum sıkma artık canını. O güçlü bir kadın. Anneler güçlüdür. O da bir anne.
Peki benim annem? O güçsüz müydü? Canına kıydı. Çok saçma biliyorum ama bazen annemi biri mi öldürdü diyorum. Sırf intihar ettiğini kabul edemediğim için.
Haklısın Duru'cum. Yani bu durumu kabullenmek çok zor. Annenin sizi bile isteye bırakıp gittiğini kabullenmek zor. Anlıyorum seni.
Annemi tanısaydın sen de öyle düşünürdün.
Eminim. Ama diyelim ki anneni birisi öldürmek istedi. Nasıl oldu? Yani silah kafasına dayayıp, içkiyle ona ilaç içirip, kayaya koyup göle mi attı yani? Ha? Yani birisi öldürmek istese sence böyle mi yapar? Çeker vurur. Niye bunlarla uğraşsın ki? Değil mi?
E, diyorum ya işte saçma.
Evet, çok saçma. Sen bunlarla yorma artık kafanı. Kendini toparlamaya çalış, tamam?
Nerede? Doktorlar bir şey söyledi mi?
Hmm, içeri aldılar biraz önce. Bize de bir şey demediler, bekliyoruz işte.
Evet, yapacak bir şey yok. Hep beraber bekleyeceğiz.
Hı hı.
Sen iyi misin? Dışarı çıkıp biraz hava almak ister misin?
Yok hayır, ben eve gideyim. Yani sizin eve. Annemin bir şeylere ihtiyacı vardır, terlik, pijama. Onları alıp getireyim.
Haklısın, ben Hacer'e söylerim, o bir şeyler hazırlar. Aras da getirir.
İzin verirsen ben yapmak istiyorum. Hem Ece de çok korktu. Onu da merak ettim. Bir göreyim.
Peki, doğru söylüyorsun. O zaman Aras, sen Ferda Hanım'ı bırakırsın, tamam mı?
Tamam. Tatlım benim. Bir şey olursa beni haberdar et, olur mu? Sen de sıkma artık canını. Görüşürüz.
Görüşürüz. Kızım, iyi misin?
Neredesin sen? Sence ne zaman konuşuruz baba?
Ha?
Sence diyorum. Ne zaman konuşuruz?
Anlamadım Duru. Neyi konuşacağız?
Dur, ne yapıyorsun? Neydi bu şimdi? Kaç yaşındasın sen? Beş filan mı?
Kırk gün önce annem öldü benim ya. Dün bir kadın çıktı geldi teyzenizim dedi. Bugün Peri hastanede. Ve sen ağzını açıp tek bir kelime bile söylemiyorsun babaya.
Duru, ne söyleyebilirim ha? Ne diyebilirim?
Annemin neden canına kıydığını söyleyebilirsin mesela. Ferda teyzeyi bilip bilmediğini söyleyebilirsin.
Lütfen ses.
Babamsın ya hani, bir şey söyleyebilirsin bana.
Herkes bizi dinliyor. Lütfen sessiz olur musun? Sakin ol biraz.
Peki ne görüyorlar baba? Hı? Bize bakanlar ne görüyor?
Sinirlerim bozuldu. Her şey o kadar üst üste geldi ki haklısın.
Bugüne kadar bekledim. Babam beni, bizi karşısına alacak. Zamanı gelince bizimle konuşacak, bize anlatacak dedim ama...
Kızım, Duru. Evet. Annenin kendi canına kıyması inan benim için de...
Senin de aklın almıyor değil mi? Olamaz diyorsun. Peki o zaman anneme ne oldu? Annemi biri mi öldürdü baba?
Ee, e, Fikret Bey, Ferda Hanım gece refakatçi olarak ben kalacağım dedi. Size iletmemi söyledi.
Öyle mi? Tamam. Aras, sen de burada kalırsın. Bir şeye ihtiyaçları olursa ilgilenirsin, tamam mı?
Tabii efendim.
Kızım, aklına kötü şeyler getirme. Anneni kim, neden öldürmek istesin? Bunun üstesinden beraber geleceğiz.
Beraber. Beraber ama değil mi?
Evet, beraber.
Bence iyi olacak. Düzelecek. Her şey düzelir.
Sahi mi?
Sahi.
Bunu duymaya o kadar çok ihtiyacım vardı ki. Çok basit. Basit bir cümle. Düzelecek. İhtiyacı olanın duymak istediği tek şey. İyi ki burada yanındasın.
Patron kal dedi.
Demeseydi de kalırdı.
Babaannem derdi ki insan bir sevdiğini kaybedince ciğerinde kırk tane mum yanarmış. Her gün biri sönermiş. Kırkıncı gün son mum sönermiş. Yani sönermiş ama bazen bir ses, bir koku ya da bir eşya o son mumu yeniden tutuştururmuş. Nasıl, şöyle oturalım mı?
Olur. İçimin yanışı da bundan yani, değil mi?
Öyle.
Herkes öyle söylüyor. Kabullenemiyorsun diyorlar. Zamanla diyorlar. Hak veriyorum. Veriyorum da işte. Hatta bazen saçma sapan şeyler geliyor aklıma sırf kabullenemediğim için.
Ne gibi şeyler?
İçimden bir ses annemi biri mi öldürdü diyor. Yani kim yaptı? Neden? Nasıl? Kendi kendimi ikna etmeye çalışıyorum. Diyorum ki yani neden? Senin anneni kim niye öldürsün? Hem nasıl? Ferda teyzenin dediği gibi biri eline silah alıp zorla kafasına silah dayayıp zorla ilaç mı içirdi? Sandaldan mı itti? Bunlar çok saçma. Ya senin annen intihar etti. Kabul et artık, değil mi? Ama aradan beş dakika geçiyor geçmiyor. İçimdeki ses kulağıma yine fısıldamaya başlıyor. Anneni biri öldürdü, anneni biri öldürdü, anneni biri öldürdü. Hiç durmuyor.
Duru Hanım, anneannenizi odaya aldık, görebilirsiniz.
Tamam, geliyoruz.